Dört dört.
Elektronik ürünlerin fiyatlarının artması vatandaşı sıfır telefon almaktan uzaklaştırırken ikinci el telefon satanların ise işlerinin yoğun olmasını sağladı.
Şimdi bunda İş Bankası'na gideceksin. Tamam, buradan sana senin cep telefonu mesaj gelecek.
Sıfır telefon satışlarının azaldığını belirten Başaran şunları söyledi.
Şakir Başaran.
Kaç yıldır bu meslektesiniz?
Yaklaşık olarak on yedi yıldan beri bu mesleğin içindeyim. Ekonomik şartlar arttıkça rağbet daha çok ikinci el ve mevcut telefonların tamirine yöneliyor. Şu anda sıfır yeni telefon satışımız ikinci elin hemen hemen üçte biri kadar gerilemiş durumda. Tabii eskiyle kıyasladığımızda alım gücünün azalması ikinci el pazarının çok genişlemesine yol açtı. Sanayi ve e, Ticaret Bakanlıkları bununla ilgili yeni e, genelgeler verdiler. Tamir grubu oluşturdular. Şu anda teknik servis altyapımız var ve yakın zamanda bunlar daha da sıkı denetlenip zannedersem ikinci el pazarı daha iyi bir seviyeye gelecek.
Vatandaşın ikinci el telefonlara güveninin yeni oluşmaya başladığını söyleyen Başaran sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Geçmişe göre daha derli topluyuz, daha yasal çalışıyoruz ama e, tabii daha vatandaşın ikinci el güveni yeni yeni kazanılıyor. Bazı meslektaşlarımızın e, yapmaması gereken hataları yaptıklarından dolayı biraz güven sorunu yaşıyoruz ama yine de pazar payımız çok güzel, onu söyleyebilirim. Sıfır telefonlarla ilgili e, yine yayınlanan genelgede maalesef bizim gibi küçük ve orta ölçekli esnaf e, taksite verme imkanımız yok. Sadece büyük e, bazdakiler, onlar da banka destekli verdiklerinden o konuda biraz geride kalıyoruz. Satışlarımız nakittir. Eş dost gelirse onları da çok kısa bir vadede satma imkanımız oluyor. İmkanımız o kadar.
İnsanların yüksek model telefonları bir altın gibi yatırım olarak gördüklerini vurgulayan yirmi yıldır telefon satıcısı olan Mehmet Salih Tektaş şunları söyledi.
Yani ikinci el satışlar her zaman oluyor. Tabii şu anda biraz daha rağbette. Daha bir iş, daha bir şey, yani satışlar daha iyi oluyor eskiye göre. Tabii bizim biraz e, telefon satışlarımız ikinci el olarak hani yüksek modellerde daha çok rağbet görüyor. Özellikle iPhone serilerinde çok rağbet görüyor. iPhone değerini kaybetmiyor. <laughs> Zaten iki ayda bir, üç ayda bir iPhone zam yapıyor ürünlere, kendi ürünlerine. İnsanlar da bunu bir şey, e, nasıl söyleyeyim, bir dolar gibi görüyor. Yani bir altın gibi, dolar gibi görüyor. Adam ona iPhone alıp yatırım niteliğinde kullanıyor onu. Yani.